Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin kardeşimden gizli video PES videosu çekiyorum arkadaşlar. Uzatmadan maça geçelim hemen. üç bin üç kolektif gücümüz var.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bakalım. Maç kim yenecek?
Besiktas against
<clears throat> Biraz ses kötü olabilir arkadaşlar. Az hastayım. Harry Kane. Foden ve ikinci dakikada gol. Evet. Hemen hemen devam, hemen devam edelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Atıyoruz atıyoruz. Arkadaşlar ben kardeşimden daha iyi PES oynuyorum. Bu çok kesin. Hangimiz daha iyi PES oynuyor bakın arkadaşlar. Tamam uzatmayalım. Neymar Junior. Kaleci kurtardı. Evet geçelim. Arkadaşlar yorumlar PES'teki kolektif gücünüz kaç söyleyin. Yani yazın. Abone olun arkadaşlar. Lütfen. Dosyayı değiştirmeyin. Olsun devre arasında değiştir. Arkadaşlar Rusya'yı hemen değiştirelim. Nerede? Ha. Sağ bek. Bekleyin arkadaşlar. Sağ bek oynayalım. Hmm. Tam böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Mecbur. <clears throat> Olsun. <clears throat> Harry Kane. Harry Kane ikinci golünü atıyor. Herhalde. Saklanıp. Arkadaşlar herhalde kar kardeşlerim için özür dilerim. Şöyle. Neymar Junior. Neymar Junior. Çok uzaktan gol atıyor. Neymar. Neymar Junior. Tamam. <clears throat> Gol o kadar güzel gitmedi.
Arkadaşlar o ne biçim şut? Direkten döndü ya. Direkten döndü arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Direkt kaç metreden atıyor. Arkadaşlar keşke o gol olsaydı ya. Benim buna müdahale. Evet. Phil Foden. Foden direkt. Direğe atıyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu dışarı atıyor. <clears throat> Kaleci karşı takım kalesine Harry Kane. Evet, Harry Kane gol sevincini de yaptı. Zaman kalırsa arkadaşlar kutuyu da açacağız. Aynen çok güzel uzadı. Neymar Junior. Megane topu bana geri veriyor. Evet kardeşimde Pepe var. Nasıl çıkarttı bilmiyorum. Şuradan Çalhanoğlu. Hayır. Ben Çalhanoğlu. Arkadaşlar benim takımım var ama Çalhanoğlu yok bende. Kullanmam zaten. Evet, bazen güzel oluyor, bazen vurmuyor. Yani oyun donduğu için özür dilerim arkadaşlar. Neyse donuyor. Evet, Neymar Junior.
There will be three minutes added time.
Neymar Junior. Topu dışarı atıyor ve devre arası olacak. üç dakika sonra. Şu üç dakikada var gol atalım. Harry Kane. Saygı. Saygı duyuyor Harry Kane. <clears throat> Neymar Junior. Çok yani direkten döndü gene. Neymar Kabak. Yani Kabak. Evet, dalalım. Upamecano. Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Yumuşak vurdu topa. <coughs> Rashford. Rashford topa kötü vuruyor. Rashford. Rashford. Evet, gol sevincini yapıyor Rashford. <coughs> Az, az mı gıcık geldi arkadaşlar, özür dilerim. Nefis bir gol.
The goal scorer for Besiktas after fifty-four minutes is number seven, Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford.
Evet, atıyor arkadaşlar. Ben, ben buraya geçip geliyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hernandez.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Harry Kane, Maignan. Harry Kane arkadaşlar. Nefis bir gol atıyor yakından. <clears throat> Hemen geçelim. Dakikamız yetmeyecek kutuya. Arkadaşlar hemen geçelim. Dakika altmış altı.
The goal scorer for Besiktas after sixty-seven minutes is number nine, Harry Kane.
Giroud çıkmış.
Harry Kane!
Neymar Junior. Neymar çok güzel kafa golü atıyor. Neymar ve Harry Kane bugün ilerideki günlerinde. Evet. Tekrardan geldim arkadaşlar. Evet, Neymar. Neymar atağa kalktı. Neymar çalım atmaya denedim arkadaşlar. Olmadı ama. <clears throat> Hemen bunu kullanıp geliyorum. Kullandım arkadaşlar. İyiydi. Arkadaşlar Foden. Foden güzel vurdu ama offside. Hemen geçelim.
Substitutions taking place.
Süremiz yetmeyecek. Ben birazdan başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geldim. Korner hemen şunu kullanıp kullandıktan sonra kapatacağım arkadaşlar. Kutuyu açarken başlatacağım. Evet arkadaşlar, maçın geri kalanını videoyu başlatamadım. Süremiz yetmedi. Kutuyu açıp bitireceğim arkadaşlar. Videoyu açıyorum. İnşallah Bruno Fernandes falan çıkar. İnşallah. Evet. Ne çıktı? Moting çıktı. Mot. seksen iki santra. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle beğeniler gelirse kardesimden gider. Video atarım kanalına. Görüşürüz.